Akşamüstü programından herkese tekrardan merhaba. İki yaşlardan Sündüz öğretmen bizlerle birlikte duysal çalışma etkinliğini sunacak. Dört yaş öğretmenlerinden Nurcan öğretmen ve Paris öğretmen bizlerle birlikte pipetle kağıt taşıma oyunu oynayacak. Rihab Teacher bizlerle birlikte Food adlı etkinliğini gerçekleştirecek. Simge öğretmen ve Tugay öğretmen birlikte sohbet edecek. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Merhaba çocuklar, gene ben geldim. Şimdi bugün çok farklı bir etkinlikle geldim. Bugün duysal çalışma etkinliği yapacağız. Elimde bir tane karton var. Hangi şekle benziyor bu? El şekline mi yoksa bir kulak şekline mi? Hayır. Bir ayak şekli. Evet, ben bu kalıbı böyle kartonumun üzerine koyuyorum. Kalem yardımıyla şeklini çıkartıyorum. Ve ardından makasımla ayak şeklini kesmeye başlıyorum. Eğer zorlanırsanız annenizden ya da babanızdan yardım alabilirsiniz. Kestim, kestim, kestim. Çok dikkatli kestim. Ayak şeklini çıkarttım. Evet. Şimdi benim malzemelerimi sayma sıram geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ayak var burada. Bir tane sarı renkte bir oyun hamuru. Acaba bunlarla ne yapacağız? Dikkatli dikkatli izleyin. Wow! Burada rengarenk pomponlar var. Bir tane piritim var. Bir tane mavi renkli çok tatlı bir yün ipim var. Birazcık makarnalarım var. Rengarenk şörinlerim var. Balonlarım, pipetlerim, bir de çok değişik materyallerim var. Şimdi bunlarla bir etkinlik yapacağız. Önce Aldım yapıştırıcımı. Ayağımın her yerine sürdüm. Sürdüm, sürdüm, sürdüm. Siz evinizde makarna olur, pirinç olur, her şeyi kullanabilirsiniz. Mercimek olur. Şimdi hangisini koysam acaba? Pomponlardan başlamak istiyorum. Wow, pomponlar o kadar yumuşak ki. Çok güzel. Pomponlarımı yapıştırdım, yapıştırdım, yapıştırdım. Hepsini ayaklara yapıştırıyorum. Rengarenk pomponlar olacak. Yapıştırıyorum. Evet, son bir tane daha pembe renkli pomponum var. Onu da yapıştırdım ve pomponların üzerine şöyle bastırıyorum. Hepsi güzelce yapışsın diye. Evet, bu hazır. Bir tane daha alıyorum. Sürdüm piritimi, sürdüm. Her yerine güzelce sürdüm. Hepsinin yapışmasını istiyorum. Evet, şimdi sırada bu etkinlikler için yaptığım materyallerim var. Böyle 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 koyuyorum. Biliyor musunuz? Bunlar hiç pompona benzemiyor. Çok sert. Pomponlar çok yumuşak. Evet, son olarak da yapıştırdım. Ve bu da bitti. Geçtik üçüncüsüne. Sürdüm piritimi. Sürdüm. Sonra sıra geldi balonları yapıştırmaya. Balonlar da çok yumuşak, biliyor musunuz? Balonlarımı yapıştırdım. Ah, bir pompon kaçmış buraya. Onu da yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Bu balonumu da yapıştırdım. Evet. Bitti. Balonlarımı da yapıştırdım. Sıra geldi pipetleri yapıştırmaya. Bu etkinliğimin amacı sert, yumuşak kavramları, kavramlarını öğrenmek, hem de böyle bir şeylere dokunmak, onları hissetmek. Evet, pipetlerimi şekline göre kesiyorum. Böyle değişik değişik yapıştıracağım. <laughs> Dikkatli Almam gerekiyor sanırım, yere düştüler. Evet, pipetlerimi de yapıştırıyorum. Pipetler sizce sert mi, yumuşak mı? Cevabını bekliyorum, tamam mı? Pipetler bence sert. Çok güzel oldu etkinliğimiz. Mutlaka evde siz de deneyin. İstediğiniz şekilde yapıştırabilirsiniz. Şunu biraz daha kesmek istiyorum. Bakın. Çok değişik bir doku oldu. Küçük parçaları da yapıştırıyorum. Ve bitti. Gördünüz mü? Hem de rengarenk ayakları oldu burada. Bir daha, bir tane daha yapıyorum. Bunu acaba neyden yapsam? Hmm, buldum. Makarna yapıştıracağım. Makarna bir yemektir. Nasıl yapılışını anlatayım mı size, nasıl yapıldığını? Önce tencereye soğuk suyu koyarız. Ocağın altını açarız. Suyumuz kaynar kaynar kaynar. Sonra içine bir paket makarnayı koyarız. Makarna piştikten sonra onu bir güzel süzgeçten geçiririz. Süzgeçten geçirdim. Sonra doma-, domates sosu yapmak istiyorum ben makarnamı. Domates sosumu biraz pişiririm. Sonra makarnamı içine koyduktan sonra tabağıma alır, afiyetle yerim. Alın size makarna. Şimdi ben bu makarnalarla ama yemek yapmayacağım ki. <laughs> Komik bir etkinlik yapıyorum makarnadan. Evet, bunlar da bitti. Makarnalarıma dokunuyorum şöyle. Yumuşak gibi ya. Ay yok yok, çok sertmiş. <laughs> Son bir tane kaldı. Acaba bundan ne yapsam düşünüyorum. Sizce hangisiyle yapmalıyım? Buldum. Oyun hamuruyla yapayım. O yüzden ona pipet, ona priz sürmeme gerek yok. Oyun hamuruyla yapıştıracağım böyle.
Açtım elimle. Hani biz okulda yapıyorduk ya böyle böyle. Kalemle oklava yapacağım. Bakın. <laughs> Çok komik. Yapıştırdım. Yapıştırdım, yapıştırdım. Bir tane parçayı yuvarlak yapayım. Sonra kalemden oklavamla açayım. Açtım. Böyle yapıştırayım. Her yerine yapıştırayım ki çok güzel gözüksün. Evet. Bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birbirinden farklı, birbirinden renkli bir sürü ayaklarım var benim. Biz bunu evde yaptığımız zaman halının üzerine koyalım, dizelim. Ayaklarımızla böyle dokunalım. Yumuşak mı, sert mi? Şimdi ben, e, masada yapmak istediğim için önce gözlerimi kapatacağım. Böyle dokunacağım sırayla sert mi yumuşak mı olduğunu bileceğim. Şimdi başlıyorum. bir, iki, üç. Bu taraftan başlıyorum. Wow, bu biraz soğuk bir şeye benziyor. Ve yumuşacık. Sanırım bu yaptığım oyun hamuru. Yan tarafa geçtim. Bu sert bir şey ve küçük delikleri var. Buldum. Bu bir makarna. Sonra geçtim yan tarafa. Wow. Bu da sert. Bu bir pipet. Sonra yan tarafa geldim. Bakıyorum. Bu bir çok yumuşak bir malzeme. Balon. Ay, bu bana battı elime. Wow. Bu da... Bunun ne olduğunu bilemedim. Wow. <laughs> Bu çok yumuşak. Bu sanırım pompon. Evet çocuklar. Ben etkinliğimi bitirdim. Siz de bunu evde farklı malzemelerle, isterseniz elinizle, isterseniz ayağınızla yaparak yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp yapabilirsiniz. Etkinliğim bitti. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok keyifli bir oyun oynayacağız ve bir sürprizim var.
Hi guys, how are you? I hope you're fine. So,
Evet, Paris öğretmenle birlikte çok güzel bir oyun hazırladık size. Bunun için malzemelerimizi söylüyorum. Bir kasemiz var. Bir tabak da kullanabilirsiniz. Şöyle kesmiş olduğumuz kağıtlarımız var. Kağıtlarımızı buraya koyduk. Aynı şekilde Paris öğretmenin de var bu malzemelerden. Şimdi biz bir yarışma yapacağız pipetimizle. Pipetimizi önce açalım.
yes, I opened it.
Evet. Şimdi pipetimle meyve suyu içer gibi kağıtları tutup tabağıma taşıyacağım. En çok kağıtları toplayan yarışmayı kazanıyor.
Uh-uh, I'm so excited and I know I will be the winner. Okay, are you ready?
Yes. Hazır mısın?
One, yes. One, two, three. Oh. Yeah!
Aa, inanmıyorum.
No, wait please. Count with me.
Galiba Paris öğretmen kazandı. Çok kağıt topladı.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Okay, please count.
Bravo. Şimdi ben sayıyorum. Bunları ben yakalayamamıştım. Bu tarafa alıyorum. Kağıtlarımı döküyorum.
twenty-one, twenty-two.
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Oh my god, don't be sad. It's a game, Nurcan teacher. Okay, now let's go and play this game with your parents.
Evet.
Uh-uh.
Paris öğretmen kazandı.
Yes.
Evet, sizler de bu oyunu annelerinizle, babalarınızla oynayabilirsiniz. Hem nefes çalışması yapmış olursunuz, hem de çok eğlenirsiniz. Ee, ben Paris öğretmeni önce bir tebrik etmek istiyorum. Tebrik ederim.
Thank you so much. Thank you.
Ee, çok güzel bir yarışma çıkardığı için. Sizleri çok özledik. Özellikle karıncalar sınıfını o kadar çok özledik ki hepinizi kocaman öpüyoruz.
Kiss you, love you, take care of yourself.
Hoşça kalın.
Merhaba Dünya Çocuk Akademisi ailesi. Şimdi sizinle Bircan öğretmenimle birlikte el-göz koordinasyonumuzu destekleyecek bir oyun oynayacağız. Oyunumuzu da Bircan öğretmenim anlatsın isterseniz.
Evet, şimdi bize e, komutlar gelecek çocuklar. İşte başınıza elleyin, ayağınıza elleyin, kafanıza elleyin, burnunuza elleyin. Ve sonra sarı rengi bulun diyecekler. Biz sarı rengi hangimiz hızlı alırsak kazanacağız. Buradaki bütün renkleri hangi öğretmenimiz daha çok alırsa kazanacağız. Başlayalım mı? Hadi bakalım başlayalım.
Ama öğretmenim sanki sarı renk bu değil miydi?
Aa, hayır öğretmenim bu. Senin kafan karıştı sanırım.
Ne renkti peki?
O mavi.
Hmm, şimdi hatırladım. Mavi, yeşil.
Hayır, kırmızı. Yeşil olan buydu.
Aa, benim bugün biraz kafam karıştı galiba. Bu da yeşil.
Evet.
Evet. Peki. O zaman bekliyoruz.
Başlayalım.
O zaman saçlarınız, gözleriniz, burnunuz, kırmızı, kollarınız, çeneniz, kulaklarınız, göbüşünüz, gri,
No.
hmm, dişleriniz,
Aa.
küpeleriniz, elleriniz, yeşil,
Ya yine kaybettim.
Benim kulem yükseliyor öğretmenim.
göbeğiniz, sırtınız,
Oh, oraya nasıl yetişeceğiz ya?
kaşlarınız,
Evet.
sarı,
Oy. <laughs> Benim kulem de yükseliyor.
gözleriniz, burnunuz, dudaklarınız, dilleriniz,
La la la.
beyaz.
Boing.
Peki omuzunuz, göbüşünüz, gıdınız,
Oy. Oo.
mavi,
Boing. Yalnız berabereyiz. Bakar mısınız?
Ama olmaz öğretmenim. Bakın bu biraz daha büyük.
Hayır, bence tekrar oynamalıyız. Hadi tekrar oynayalım. Çünkü senin de üç tane, benim de üç tane öğretmenim. Hadi başlayalım.
Peki.
gözleriniz, burnunuz, kulaklarınız, gri,
Burada. Boing.
saçlarınız, kaşlarınız, küpeleriniz, yeşil,
Evet. Ay.
göbüşünüz, kollarınız,
Boing, boing, boing.
çeneniz, sarı.
Boing.
Bacaklarınız,
Oh.
dizleriniz, dudaklarınız, mavi.
Oy. <laughs> Bugün bu sefer ben yeneceğim galiba.
Parmaklarınız, bilekleriniz, dirsekleriniz, kırmızı.
Aa, bunu ben alsam da herhalde artık sonuç değişmeyecek. Sayalım mı o zaman? Sayalım hadi. Bu buradaydı zaten. Benim bir tanecik var. Benim bir, iki ve üç. Dört tane var.
Bir de kocaman var.
Evet.
Dört tane.
Siz de ailenizle beraber evde bu dikkat oyununu muhakkak oynayın çocuklar.
Tebrik ederim öğretmenim.
Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sevgili çocuklar, güzel sağlıklı bir günden hepinize kocaman sevgiler. Bugün yanımda ailemize yeni katılan Tugay öğretmenimiz var. Hazırsanız size kendini tanıtacak. Buyurun hocam.
Merhaba çocuklar, ben atletizm öğretmeni Tugay Atasever. Ee, sizlerle eğlenceli atletizm derslerini beraber işleyeceğiz. Derslerimizin içeriğinde sizlerin için hazırladığımız e, eğlenceli aktiviteler olacak. Ee, sizlerin de bizimle birlikte eğleneceğinizi düşünüyoruz.
Peki öğretmenim, istersen biraz sporculuğundan bahset. Sen nasıl başladın?
Ee, ben altı yaşındayken ilkokul beden eğitimi öğretmenim sayesinde spora başladım. Ee, daha sonra ailemin de desteğiyle farklı branşlarda kendimi gösterme şansım oldu. Ee, daha sonra profesyonel spor hayatımı e, atletizm e, sporu üzerinden devam ettirdim. Ve atletizmde atmalar kategorisinde yarışmalara katıldım.
Hı hı.
Gülle ve disk atıcısıydım. Ee, bu branşlarda Türkiye şampiyonalarına da katıldım.
Harika.
Ee, daha sonra bu işin eğitim, sporu sevdiğimden dolayı bu işin eğitimini almayı düşündüm ve şu anda sizlerle birlikte buradayım.
İyi ki buradasın hocam.
Peki hocam sen nasıl e, başladın spora?
Ben de öğretmenim kısaca bahsedeyim.
Seni teşvik eden ne olmuştu?
Ben de sporcu bir aileden geliyorum. O yüzden tabii ki ailemin bu noktada yönlendirmeleri vardı. Ama dediğin gibi sevmeden bu iş olmuyor.
Evet.
Ee, basketbola başladım. Ardından temel eğitimini aldıktan sonra ben de senin gibi şampiyonalardan şampiyonalara koşturdum. Nihayetinde küçük bir sakatlık yaşadım ve yoluma eğitmen olarak devam etme kararı aldım. Ben de Marmara mezunuyum. Sizden evvel öğrencilerimize keyifli dersler işledik. Diliyorum ki sizle birlikte daha da güçlü çocuklar yetiştireceğiz.
Umarım öyle olacak. Ee, çocuklarımız için de şunu söyleyebiliriz herhalde. Okulu özlediğinizi biliyoruz. Ee, fakat evde de sıkılmamanız için e, sizlere biz videolar hazırlıyoruz.
Dilerlerse aileleri de eşlik edebilir, değil mi hocam?
Evet, ailenizle birlikte siz de e, hazır, size hazırladığımız videoları evde kendiniz e, eğlenerek yapabilirsiniz çocuklar.
O zaman hocam en kısa sürede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Tekrardan merhaba. Bugünkü videolarımızın sonuna geldik. Bizi izlerken videolarınızı ve fotoğraflarınızı göndermeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.